Evet arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de size yaptığım savaşları göstereceğim ve önceki videomda tanıtmış olduğum gibi klanımızı size tanıtmıştım ama istek hiç olmadı neredeyse. Ama ben gene de klanımızı bir daha göstereceğim. Yüklenmesini bekleyelim arkadaşlar. Kaldı. Doldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu klandan bayağı puanım azaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Monkey Shama birincimiz. Destesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı iyiler var klanımızda. Ben bile 1070 1067 kupayla 43. sıradayım. 46 kişiyiz. Yani 4 kişi gelebilir yüksek kupalı. Şimdi yavaştan başlayalım arkadaşlar. Şunu hangisini seçeyim arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar hızlatarak izleteceğim hemen. Gördüğünüz gibi cadıyı atıyor arkadaşlar. Barbar kulübesini attım ben. Oraya minyon sürüsünü attım. Oraya aldı arkadaşlar. Oraya vurduk. O aldık orayı arkadaşlar. Böyle devam etti arkadaşlar gördüğünüz gibi savaş. Ben full orduya abandım arkadaşlar. Bence ordu kullanmak bayağı güzel arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben hiç iksir harcamadan adam bir sürü iksir harcıyor ama benim o yaptığım o şeyler sayesinde gördüğünüz gibi ne varsa harcadım ve birazdan alacağım. Bitti. 10 saniye kaldı. 10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dondurma attı ama bir işe yaramadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1-0'la aldım. Bu birincisiydi arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane daha izleteyim arkadaşlar. Şunu izleteyim. Gördüğünüz gibi biraz çok yenilgi yaptık. Arada bir internet falan koptu. Yani tam tam dışarıda oynayayım derken internet koptu. O yüzden bayağı gitti savaşlar. Bir de şunu izleteyim arkadaşlar.
Bunu da hızlandırıyorum hemen arkadaşlar. Gene klasik ordu taktiğimle dalıyorum arkadaşlar. Barbar kulübesine her zaman ilk atıyorum. Ama onu vurması biraz kötü oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hemen aldık orayı. Bayağı ordu yaptı ama adam iskeletle daldı arkadaşlar. Orayı yıktık mı tamamdır. Evet arkadaşlar. Aa, ok atmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekrar barbar kulübesini inşa ettim. Mızraklıyla inşa ettik. Zor da olsa artık arkadaşlar yani gene. Devi vereceğiz galiba. Devi verdim galiba diye hatırlıyorum. Evin ardından goblin attım mı? Yok. Tam ters olmuş. Buraya vursalar arkadaşlar direkt alıyoruz. Bir vuruşta aldı. Bir mızrak okla aldım arkadaşlar orayı. Gördüğünüz gibi zor oldu bu savaş. Ama gene aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iki savaş aldım. Bir tane daha izletmek isterdim de arkadaşlar, size sıkıcı gelir diye izletmeyeceğim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere.